Bizim ağa köyde bayram ederken bir gün gördük Mısto öldü dediler. Davulları avlusunda güderken 45'li atlısı geldi dediler, dediler. Üçler, beşler, yediler, 12'ler, 40'lar böyle geldiler. Bir ağadır bütün köyler delisi, ağadır köylerin kara çalısı. İt ölüsü oldu Mısto ölüsü. Haberim olmadan öldü dediler, dediler, dediler. Mıstomuzu böyle yediler, yediler. Mahzuni şerifim yolun dönderme, hak yolunu dost yolundan gönderme. Kollarını bağlamıştı cenderme. Mısto it ölümüne kaldı dediler, kaldı dediler, dediler. Üçler beşler onu yediler, yediler. Tükettiler bizim kel Mısto'yu. Ey efendim.